Selamlar. Bugünkü konumuz değişkenler. İngilizcesi variables. Bu tarz şeylerin İngilizcelerini de bilirseniz güzel olur. Çünkü genelde internetteki kaynaklar bu konularda İngilizce oluyor. Ee, öncelikle değişken nedir? Bundan bahsedelim. Değişkenler bizim programımızı çalıştırdığımız zaman kullanacağımız belli verileri depolayacağımız yapılar. Bu yapılar biz programımızı başlattığımızda RAM'de e, belli bir yer ayırtır. Daha sonra biz programımızı bitirdiğimizde RAM'de ayırtılan yer kaybolur. Peki bu değişkenlerin türleri nelerdir? Ee, biz bir değişken tanımlarken bu değişkenin hangi türden bir değişken olduğunu söylememiz gerekiyor. Ki RAM'de, yani bellekte ona göre bir yer ayırtılsın bu e, değişkene. Örnek, siz bir araba aldınız. Bu arabayı bir garaja koyacaksınız. Bahçenizde bir tır garajı istemezsiniz. Fazladan yer kaplamak istemezsiniz. Bunun için orada size garaj yapacak kişiye araba garajı olduğunu söylersiniz. O size arabanın sığacağı boyutta bir garaj ayarlar. Ee, bizim çeşitli değişken türlerimiz var. Bunlardan ilki karakter. Bunu e, gösterirken char ile gösteriyoruz. E, ikinci değişken türümüz integer, yani tam sayı değişken türü. Bunların hepsinin üstünden tek tek daha ayrıntılı geçeceğiz. İlk olarak isimlerinden bahsedelim. E, ikinci değişken türümüz integer, yani tam sayı. E, bunu tanımlarken de int diye tanımlıyoruz. Üçüncü değişken türümüz float, yani ondalıklı sayılar. Dördüncü değişken türümüz double. Beşinci değişken türümüz ise boolean değişken türü. Aa, tabii hata verdi çünkü bir kütüphane daha include etmemiz gerekiyor. Bu kütüphaneler bizim kullanacağımız belli kodları içeren e, kütüphaneler. Bunları dahil etmezsek kodlarımız bazen çalışmaz. Mecburi olarak dahil etmemiz gereken kütüphaneler var. Bir tanesi bu. Tabii ki çok çok küçük programlar için gerekli olmayabilir ama şu kadar kod için bile bu iki kütüphaneyi import etmeniz gerekiyor. Bunlar temel değişken türlerimiz. Daha sonra bu değişken türlerinden daha kompleks değişkenler oluşturulabiliyor. Şimdi tek tek bu değişkenler nedir? Ondan bahsedelim. İlk olarak char'dan başlıyoruz. Char dediğimiz şey karakter. Alabileceği yüz yirmi sekiz farklı değer var. Bunlar e, ASCII tablosu diye bir tablo var. Bu tablodaki değerler e, İngilizce harfler, İngilizce büyük harfler, sayılar ve belli e, noktalama işaretleri vesaire. E, o tabloyu inceleyebilirsiniz kendiniz. İkinci değişken türümüz integer. E, integer tam sayılar e, için kullanılıyor. E, eksi iki milyonla artı iki milyon arası yaklaşık bir değer söylüyorum. Tam değerine internetten bakabilirsiniz. E, değerleri içeriyor. Eğer siz integer'ı e, daha büyük bir değerle doldurmak istiyorsanız bu değişkeni başına long eklemeniz gerekiyor. Bu sayede e, daha büyük değerleri de alabiliyor. E, daha daha da büyük değerleri içermesini istiyorsanız o zaman long long yazmanız gerekiyor. E, bir sonraki değişkenimiz float değişkeni. Bu ondalıklı sayıları da alabilmeyi sağlıyor. Integer'dan farkı bu. Double ise e, float'tan daha e, büyük bir alan kaplıyor ve daha büyük sayıları e, belleğinize kaydetmenizi sağlıyor. Boolean değer ise bool'la gösterdiğimiz true veya false değerleri alıyor. Yani sıfır veya bir. Bunların bellekte kapladığı e, yerlerse sırayla char bir byte yer kaplar. Integer dört byte yer kaplar. Float dört byte yer kaplar. Double ise sekiz byte yer kaplar. Bool zaten sadece sıfır ve bir olduğu için bir bit yer kaplar. bir byte zaten sekiz bitten oluşur. Yani sekiz tane sıfır veya bir yazabileceğimiz e, kutucuk sağlar bize. Bahsetmek istediğim bir şey daha var. O da unsigned e, anahtar kelimesi. Normalde bir integer söylediğim gibi eksi iki milyonla artı iki milyon yaklaşık değerleri arasında değer alır. Ee, unsigned dediğinizde siz bu integer'ın eksi değerleri almamasını sağlarsınız. Bu sayede eksi iki milyonla artı iki milyon değil de sıfırla artı dört milyon arasındaki değerleri alır. Bir de void diye bir değişkenimiz var. Ee, şunu A'yı vermiştik. Farklı bir şey verelim. Void ise direkt boşluktur. Hiçbir şey e, almaz yani. Direkt sıfır byte. Bunu belli yerlerde kullanacağız ileride. Ondan dolayı kısaca bahsetsek yeterli.
Tamam. Bu kadar bahsetmek yeterli kısaca. Ee, şimdi yavaş yavaş bu değişkenleri nasıl kullanacağımız hakkında biraz konuşalım. Bunları öncelikle ben dışarı alayım. Yorum satırına alacağım bunları. Ee, kullandığım editör Visual Studio. Herkese tavsiye ederim. Kod yazarken bayağı bir kolaylık sağlar. Peki bir değişken nasıl tanımlanır? Bir değişken tanımlarken ilk olarak başına değişkenin türü yazılır. Örneğin ben bir integer değer tanımlamak istiyorum. Int. Bu değişkenimin şimdi kendi vereceğim herhangi bir ismini yazacağım buraya. Ben bu integer'ın isminin Mehmet olmasını istiyorum. Int Mehmet. Şimdi biz bunu yaptığımızda bize bellekten belli bir yer ayırtıldı. Bu yere de isim olarak Mehmet koyuldu. Mehmet ismini verdik oraya. İçi boş bir yerimiz var artık. Integer boyutunda. Yani dört byte. Şimdi ben bu Mehmet'in içini doldurmak istiyorum. Önce Mehmet yazıyorum. Bunun içine girilecek değer için de eşittir verip istediğim değeri yazıyorum. Örneğin bu bir integer olduğu için ben bunun içine eksi elli dört koymak istiyorum. Ve tabii noktalı virgüllerimizi unutmuyoruz satır sonlarında. Her tanımlamanın sonuna, her çoğu kod bloğunun sonuna noktalı virgül koyulması gerekiyor C dilinde. Ee, char tanımlayalım bir tane de. Bu char'ın ismi de Ahmet olsun. Ahmet'in içine de bir adet yazamadım. Ee, slash harf, slash koyalım. Slash karakteri. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermiyor kodumuz. Ee, şimdi peki biz bu değerleri ekrana yazdırmaya çalışalım. Bunun için kullanacağımız e, kod yapısı ise printf. Kullanımı şu şekilde. Öncelikle printf yazıyoruz. Parantezlerimizi açıyoruz. İçine yazmak istediğimiz herhangi bir şey varsa da tırnak işaretleri içerisinde yazıyoruz. Örneğin merhaba Türkiye. Bir tane ünlem koyalım. Güzel olsun. Son noktalı virgülümüzü koyduk. Bakalım programımızı çalıştırdığımızda nasıl bir çıktı alacağız? Öncelikle programımızı derlememiz gerekiyor. Kaydettikten sonra tabii. Ee, derlemek dediğimiz şey programı şu yazdığımız yazıdan bilgisayarın diline dönüştürmek demek. Bunun için derleyiciye ihtiyacımız var. Ee, C derlemek için G C C komutunu kullanıyoruz. Daha sonra dosyamızın adı olan variables nokta c bunu yazacağız.
Sonrasında tire o yazıp istediğimiz bir, e, isim yazıyoruz. Bize bu isimde bir dosya oluşturacak. Bu bilgisayar dilinde yazılmış bir dosya. Yani bizim dosyamızın derlenmiş hali. Evet, gördüğünüz gibi buraya bir program geldi. Variables nokta exe dosyası. Şimdi onu çalıştırmak için nokta slash yazıp dosyanın ismini yazarsak programımız çalıştı. Gördüğünüz gibi merhaba Türkiye yazmaya çalıştı ama, e, Türkçe harf kullandığımız için onu yazamadı. Türkiye yapalım. E, tekrardan derleyip çalıştırdığımızda kaydetmemişiz. Tekrardan derleyelim. Tekrardan derleyip çalıştırdığımızda merhaba Türkiye yazısını gördük. Peki biz bu te-, değişkenleri tanımladık ama kullanmadık herhangi bir yerde. Biz bunları nasıl kullanacağız? Ee, şöyle kullanacağız. Printf'in içerisinde her değişkenin kendine özgü bir, e, harfi var. Belli bir gösterim şekli var. Örneğin integer'inki D'dir. Bu yüzden yüzde D yazıyoruz printf'in içerisine. Virgül koyup buraya yazdırmak istediğimiz integer değerinin ismini yazıyoruz. Mehmet. Ve kaydediyoruz. Şimdi burada olacak şey şu. Merhabayı yazacak. Daha sonra gelecek. Burada bir integer yazdıracağımızı söyledik. Bu integer'ı da şurada virgülden sonraki integer'ı alıp bunun içindeki değeri buraya koyacak. Yani benim şu anda bu programı çalıştırdığımda görmeyi beklediğim merhaba eksi elli dört. Saçma bir şey ama önemli değil. Gördüğünüz gibi merhaba eksi elli dört çıktısını programımızdan aldık. Ee, biraz daha mantıklı şeyler yapmaya çalışalım. Örneğin Ahmet'in içine bir adet A koyalım. Sonra bir tane daha char tanımlayalım. Bu char'ın ismi L olsun. Şunu da göstereyim size. Hem tanımlamayı hem de atamayı aynı yerde yapabiliyoruz. Örneğin char L dedik ve direkt karşısına almasını istediğimiz değeri yazdık. Bu şekilde iki satırdan kurtulmuş olduk. Hatta öğrenmiş olalım diye bir tanesini daha böyle yapalım. Int Mehmet eşittir eksi elli dört. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Ee, char için kullanacağımız anahtar C, tahmin edersiniz ki. Buraya öncelikle Ahmet'i yazdıralım. E ben bir tane daha belki bunun yanına değişken koymak istiyorum. O zaman bir tane daha yüzde C yazarım. Buraya da bir tane daha virgül atarım. Onun yerine de şuradaki L dediğimiz karakteri yazdırırım.
Son olarak bir karakter daha tanımlıyorum. Onun ismini i koyuyorum. İçine de bir adet i koyuyorum. Ve buraya son char'ımı da ekliyorum. Sizce program çıktı olarak ne verecek? Burada videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Çalıştırıyorum programımı derleyip. Gördüğünüz gibi merhaba Ali yazdı. Şimdi inceleyelim bakalım programda ne oldu. İlk olarak main fonksiyonumuza geldi. Mehmet'in bu olduğunu, Ahmet'in bu olduğunu, L'nin bu olduğunu, i'nin de bu olduğunu öğrendi. Sonra ekrana bastırılacak bir şey olduğunu gördü. Merhaba yüzde C, ilk yüzde C ne? Ahmet. Ahmet'in içinde ne var? A. Gelip onu buraya koydu. İkinci char'ımız ne? L. Bunu buradan alıp buraya koydu. Üçüncü i'miz ne? I. Buraya koydu ve sonuç olarak merhaba A, L, I. Gördüğünüz gibi buraya yazdırdı. Sonrasında programımızı bitirdi. Değişkenlerle başka ne tür şeyler yapabiliriz sizce? Mesela benim float ve double türünden değişkenlerim vardı, değil mi? Ben bir double değişken tanımlamak istiyorum. Birinci double diyelim. beş nokta üç. Bir tane daha double türünden değişken tanımlıyorum. Bunun ismi de ikinci double olsun. Bu da on iki nokta beş olsun. Şimdi benim istediğim şey bu iki double değerini toplayıp ikiye bölüp ekrana yazdırmak. Bunu nasıl yapabilirim? İstersem direkt printf'in içerisinde bir double değer yazdıracağımı söylerim. Double'ın, e, özel karakterleri L F'dir. Ben burada merhabadan sonra bir double değer yazdırmak istiyorum. Hatta merhabayı da silelim artık. Sonuç diyelim. Sonuç bu. Ee, ikinci kısımda ben bir double göndermem lazım buraya. Bu göndermek istediğim double'da birinci double artı ikinci double. Tabii bunları da ikiye bölmek istiyorum. Direkt burada ben bir double tanımladım. Bunu gidip sonuç olarak yazdıracağım burada.
Gördüğünüz gibi sonuç sekiz nokta dokuzmuş. Ee, bunu daha düzgün bir programla da yapabilirim. Daha okunabilir olmasını istiyorum ben bu programın. O yüzden ben bunu alacağım buradan. Bir tane daha double tanımlayacağım. Bu da yazdırılacak double olsun. İçine değer olarak birinci double ile ikinci double'ı toplayıp parantez içinde işlem önceliğinden dolayı parantezi koyuyorum. İkiye bölüp atamamı gerçekleştireceğim. Gelip burada da yazdırılacak double'ı printf'in içine göndereceğim. Bakalım sonuçta bir değişiklik olacak mı? Gördüğünüz gibi sonuç tamamen aynı. Hiçbir değişiklik yok. Bu şekilde programınızı çok daha temiz yazabilirsiniz. Peki biz bu değişkenleri sadece kendimiz bu şekilde atacak mıyız? Yoksa dışarıdan kullanıcıdan bir şey alıp bununla da bir işlem yapabilir miyiz? Tabii ki de yapabiliriz. Ee, bunun için printf yerine kullanacağımız bir anahtar kelimemiz var. Print İngilizce yazdır demek. Scan ise İngilizce tara demek. Dışarıdan bir veriyi tarayıp ona göre işlem yapmak için scanf komutumuzu kullanıyoruz. Peki bu scanf'i nasıl kullanıyoruz? Örneğin dışarıdan ben bir integer değer alıp bunu iki ile çarpıp yazdırmak istiyorum. Bunun için öncelikle o integer'e belli bir yer ayırtmam lazım bellekten. Integer alınacak sayı diyelim. Artık belleğimizde alınacak sayı isimli bir yer ayırtıldı. Şimdi ben bu alınacak sayıyı scanf içerisinde az önce integer, e, printf'te yaptığımız gibi tırnak işaretleri içerisinde yüzde d yazdım. Virgülümü koydum. Alınacak sayı yazıyorum. Bunu yaptığımızda programımız hata verecek. Beraber yapıp görelim. Ee, yazdırmayı unuttuk. Altına gidelim. Printf. Aldığımız sayıyı burada yazdıralım. Buraya da bir adet ters slash n koyuyorum. Bu yeni satıra geç demek. Şu printf ile bu printf'in yan yana yazılmaması için burada yeni satıra geçmeyi ekledim. Bakalım nasıl bir hata alacağız.
Benden bir sayı istiyor. beş yazdım. Gördüğünüz gibi bunu yazdıramadı. Peki bunun sebebi ne? Çünkü scanf'i kullanırken printf'ten farklı olarak buraya bir adet ampersand işareti koymamız gerekiyor. Ampersand başına geldiği değişkenin adresini belirtir. Ee, yani bizim demek istediğimiz şey şu. Burada girilen değeri al, şu değişkenin adresine koy. Bundan dolayı bu ampersand'ı eklemek zorundayız. Scanf böyle çalışıyor. Ee, yanlışlıkla sildim. Programımızı şimdi çalıştırıp tekrar bakalım. Verdiğimiz değeri tekrardan görebilecek miyiz? on iki yazıyorum. Gördüğünüz gibi yazdığım sayının aynısını bana geri yazdı. Sonrasında programı zaten çalışmaya devam edip buraya kadar geldi. Dışarıdan değişken almayı da gördüysek yavaş yavaş dersimizi bitirebiliriz. Ee, sonlara geldiğimize göre şu yorum satırlarından size bahsedeyim. Yorum satırı dediğimiz şey programımızı da bizim hatırlamak istediğimiz ya da belli bir süre çalışmaz yapmak istediğimiz veya ileride programımız okunduğunda diğer yazılımcılar tarafından anlaşılmasını istediğimiz şeyler varsa iki tane slash koyup yazdığımız şeyler hiçbir şekilde bizim derleyicimiz tarafından görünmez. Bunlar sadece bizim kodu okurken göreceğimiz şeyler. Programımıza hiçbir etkileri yok. Bu tek satır yorum satırıdır. Çift slash. Bir de benim örnek veriyorum mesela şu an böyle yazdım. Alt satırda yazdıklarım yorum satırı değil. Ben iki satırlık bir yorum satırı yapmak istersem şunu yapıyorum. Slash yıldız yıldız slash. Artık benim bunların arasında yazdığım her şey kaç satır olursa olsun hep yorum satırıdır. Ee, bir de değişken isimlendirmeden biraz bahsedeyim. Genelde değişken isimlendirmeler farklı dillerde istisnaları olur. Bunda da farklı değişkenlerde farklı şeyler yazılabilir. Ama özellikle bu değişkenler e, ilk kelimenin harfi küçük, ikinci kelimeden itibaren her kelimenin ilk harfi büyük olacak şekilde isimlendirilir. Bu genel olarak yazılımcılar arasında bir e, söylenmeyen kuraldır diyebiliriz. Programa herhangi bir etkisi yoktur ama kodunuzun düzeni ve okunabilirliği açısından böyle yapmanız daha iyi olacaktır. Örnek, burada da zaten çok kez yaptık. Ama üç dört kelimelik bir değişken ismimiz olsun. Ee, integer e, Binden küçük, bir, bir de Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. Küçük, en büyük sayı. Upuzun bir değişken ismimiz var. beş kelimelik. İlk kelimemizin bütün harfleri küçük, diğer kelimelerimizin ise ilk harfleri büyük olacak şekilde değişkenimizi isimlendiriyoruz. Arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hatalarımız varsa bir dahaki derslerde düzeltiriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.